Doktor Fikret. Fikret Bey'in babası küçükken onu üniversiteye göndermeyip sanayide çalıştırdığı için tıp fakültesi okuyamamış. O da bu yüzden uzaktan eğitimle, yani açıktan okuyarak mezun olmuş. İllegal işlerden bulduğu paralarla da kendi hastanesini açmış. Bir rivayete göre bu hastaneye gelen kimse iyileşmeden çıkmıyormuş. Ama buna rağmen bütün hastalar sürekli şikayetçiler Doktor Fikret'ten. Şikayetçi olanları da bir daha gören olmuyormuş işin garip tarafı. Doktor Fikret'in en sevdiği hastalar ise ameliyat ettiği hastalar. Bayılıyor ameliyata girmeye. Aynı şeyi ameliyat olan hastalar için söyleyebilir miyiz? Orası meçhul. Günün sonunda herkes memnun ayrılıyor hastaneden. En azından Doktor Fikret memnun ayrılıyor. Yine sıradan bir gün geçireceğini zanneden Doktor Fikret o gün olacakları tahmin bile edemezdi.
Fikret amca.
Ne oldu lan? Anan diyorum. Ne oldu lan?
Ya bu arabanın lastiğini yapıyordu.
Anan diyorum.
Vurdu böyle kafama çarptı ya.
Kim vurdu lan?
Babam.
Nasıl oldu bir daha anlat bakayım.
Böyle geldi. Lastiği yaparken vurdu kafama çarptı ya.
Lastiğe vurdu. O oradan sen...
Arabanın lastiğine.
Yok ya.
Vallahi ya.
Ya senin baban da bu ayaksızlık ya.
Şu halime bak ya.
Allah Allah yavrum benim ya. Ver bakayım şunu.
Hiç elinin ayarı yok. Aa Fikret amca acıyor.
Dur oğlum dur lan. Yamultmuş. Şu yaştan sonra ben de kaportacı ettiniz. Allah belanı vermesin.
Aa.
Tamam lan.
İyileşecek mi?
İyileşecek oğlum. Bunu kim sardı bunu? Oğlum bu gres yağı kim sürdü?
Oradaki amcalar.
Sanayide ne bekliyorsun ki? Çocuğun kafasına gres yağı sürmüşler. Dur ben sana
Fikret amcanın yanına git, o sana bir şey verir dedi.
bir katarım vereyim. Kendine gelirsin. Allah kahretmesin ya. Al şunu, al şunu, al bunu.
Bunu babamın hesabına yap.
Tamam al hadi al. Al git. Çekicini de al. Anan yok. İyilik yapak derken çocuk kahretsin. Oh.
Fikret abi.
Ne oldu lan ne o?
Sanki ciğerime bir şey saplanıyor arkadan ya.
Arkadan mı?
Allah Allah, beni bir muayene ediyor.
Otur hele bakayım, otur hele. Allah Allah.
Bu ne ya? Emiyor mu etmiyor mu lan?
Lan bu tornavida ne geziyor burada?
Ne tornavidası lan?
Lan oğlum arkanda tornavida var lan o. He o.
Vallahi de.
He.
Bak hem bir çıkar da göster bir.
Bir dakika bunu buradan ne? Ya.
Nasıl girmiş lan oraya o?
Bir dakika dur hele.
Yavaş lan.
Bir dakika dur lan hadi o. Alo. Anan hadi. Bir dakika dur hele o. Geliyor. Ulan senden çıkarttım kendime soktum bunu he o. Al bir şey sokuverdin.
Bu ne lan?
Dur sana bir tane katarım vereyim de gideyim. Bir dakika dur hele.
Yavaş.
Lan bir tane de somun var içinde. Dur hele. O. Allah kahretmesin seni daha. He. Bir şey yok hele o.
Bir dakika dur hele o.
Seni şikayet edeceğim.
Tut lan öyle o.
Ne diyorsun lan?
Ondan az bir şey döküveriyorsun o. Tamam. Anan.
Gelmesen daha iyiydi ya. Senin okuduğun mektebin.
Fikret Bey'in babası küçükken onu üniversiteye göndermeyip sanayide çalıştırdığı için tıp fakültesi okuyamamış.
Bekle. Katalın nerede lo? Al sana katalını o.
Ne diyoruz bunu? Nasıl içiyoruz?
Bunu ya Allah'ını seversen al git ya.
Bakayım.
Hap hap onu atacaksın. Onu atacaksın içeceksin. Bana değil ağzına atacaksın ya.
Ha pardon.
Alın oradan. Al onu.
Aa!
Çıkın.
Fikret Bey, Fikret Bey, Fikret Bey!
Ne o Fikret'in ne?
Ya köpek hasta onu.
Oğlum o ne o? Ana oğlum burası veteriner. Çık git buradan. Çık git. Veteriner burası.
Ya ne alaka Fikret Bey?
Ne o?
Köpek.
Sen lan bunu nasıl konuşuyorsun sen?
Ya ne alaka?
Ne var bu köpeğin?
Fikret Bey kusuyor ya.
Kusuyor mu?
Yok mu ilaç falan, burası hastane değil mi?
Lan burası hastanede veteriner mi ya?
Isırır ısırır ısırır.
Isırmaz lan, ısırmaz lan. Lan elimi bırak lan!
Ya Fikret Bey.
Elimi bırak! Amına kodumun köpeğini elimi bırak! Elimi bırak! Elimi bırak! Elimi bırak!
Fikret Bey, alo.
Ne?
Fikret Bey, böyle bir şey nasıl yapabilirsiniz? Allah aşkına köpeği vurmak da nedir ya?
6 tane yerimden ısırdı o köpek.
Köpeği vururken adamın da kafasını kırdınız ama.
Onu bulursam kafasını keseceğim.
Bizi şikayet edersen olacak.
Telefon çalıyor.
Alo, buyurun. Ne? Kim? Ne zaman?
Ne oldu?
Nerede?
Ne oldu lan?
Nasıl olmuş? Nerede?
Ne nasıl lan?
Buraya mı geliyor?
Kim lan?
Fikret Bey, ameliyathaneye bir av düştü.
Efendim? Ne? Ameliyathaneye bir av mı düştü? Ameliyathaneye hazırlayın. Lan benim elbise nerede?
Onu ben giydim Fikret Bey. Benim
Tamam çıkart hadi onu giyeyim de ameliyata girecek ya. Allah kahretsin. Benim eşyalarımı giymem diyorum da. Neyse olsun bak.
Fikret Bey, şunu çıkarır mısınız?
Tabii çıkartacağım bir dakika. Ya Allah boy vermiş, akıl vermemiş. Allah belanı vermeye. Seni de alacağım bir gün bu masaya. Oh. Hadi gidelim lan. Oo, mal burada. Bir de benim boynum ağrıyor.
Kurban burada Fikret Bey.
Bir dakika şunu bir çıkartayım hele. O vallahi. Bunun boyu kaç tane o? Mal iyi, iyi bu. Hadi getir şeyleri getir bakalım. 14-15'i ver. 14-15'i ver.
Bu muydu Fikret Bey?
Yok oğlum 14-15 odan anahtarı versin ya. Ha şimdi sen şeyi getir hele odan o. Odan tepsi getir ulan onu koy şuraya.
Anladım, anladım.
Zaten yaşamazmış çocuğun gözü oyulmuş ona bak ya. Allah kahretmesin. Buna ne tır mı vurdu dediniz buna? Tır mı vurdu ona o? Yazık ya. Allah Allah yazık.
Gözünü bulun da takın şunun ya. Ya buna ne olmuş ya? Buna vuran tır da duruyor mu? Tıran oldu ya. Allah Allah. Bunu nasıl edek ki ya? Şimdi bundan lazım olan şey olan kendinden büyük hacamatı var lan öyle o.
Fikret Bey, burası ne oluyor?
Efendim? Şu mu?
Evet.
Bu kalp. Lan bak hele bunda bir tane daha kalp var. Allah Allah. İki kalpliymiş. He, iki kalpliymiş bu. Bu ne bu? O? Bak hele bunlar çok güzel. Çok.
O yağlı, yağlı.
Yağlı bu kaç yaşında lan bu çocukla? Allah Allah. Bundan kalp çıkıyor lan bu. Ana üçüncü kalp çıktı. İnsanların istikakını yemiş zaten. Bunun ölmesi Dur bak.
Fikret Bey, burası ne oluyor? Ben tutabilir miyim?
Tutabilirsin de öyle şey yapmayacaksın. Dur.
Benim elime bir.
Bekle. Aha bu ne? Bak görüyorsun değil mi işte sigara içersen böyle olur yani. Şuna bakar mısın? Sigara içmiş, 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 içmiş.
Bakabilir miyim?
Sonra da gebermiş böyle yani. <laughs> Allah Allah. Bu neymiş lan o? Bunu az önce de gördüydüm. Buna ne olmuş böyle ya? Baba bu yani bu çocuk sadece sigara da içmemiş. Bu ne yapmış ya? Oo, aba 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 iyi ki ölmüş.
Doktor Bey yaşıyor adam.
Lan oğlum öldü dediniz ya bana. Oğlum bana niye demiyorsunuz adamla parça söküyorum ben?
Fikret Bey.
Lan siz demediniz mi öldü diye?
Fikret Bey ölü adamı niye ameliyata alalım biz?
Anam delireceğim ya. Adamdan parça söküyorum sabahtan beri.
Hemen yerine koyalım Fikret Bey.
Dur bir dakika oğlum dur onu öyle koyun. Bunu buradan neyse bu zaten olmasa da yaşar. Bu çürümüş zaten, al bunu. 3 tane kalp var adamda, şuna bak ya.
Fikret Bey iki tanesi bizde kalsın.
Silindir gibi lan. Bak buna yazılım mı atmışlar bu adam, ben anlamadım ki. 3 tane kalp var lan adamda. O. Ver bakayım onu. Pardon pardon pardon.
Ya.
Elimden kaydı abi. Bak parça böyle takılır. İlk önce aşk ve sevgiyle bunu böyle bir okşayacaksın. Ondan sonra buraya takacaksın bak. Şu kalbi 2 tane taktık zaten. Bu kalbi de takmasak takmayak bunu da ya. Bunda nasıl bir dalak var ya? Bu nasıl bir dalak Allah'ını seversen ya.
Fikret Bey ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum adam öldü ya, kurtaramadık. Bunlar da bizim köpekler var ya hayvanlar da orada mahallenin kenarında, onlara versiniz. Şunu da bizim karabaşa mı versek? Hop şu kalbi de onun. Tamam bu öldü, bunu da artık mor hadi bak.
Ne yapalım?
Pamuğu tıka yolla hadi. Ameliyatta bizim çocuklara yeğenleri söyle temizlesinler, Allah kahretmesin.
Fikret Bey'in yıllardır yapamadığını ben yapacağım. Seni kurtaracağım.
Adamı da kurtaramadık.
Doktor bey kolay gelsin.
Sağ ol canım benim, hoş geldin.
Benim bir şikayetim var.
Ne şikayetin var senin?
Kalbim ağrıyor, ciğerim ağrıyor.
Ciğerin orada değil yalnız.
Böbre ağrıyor, her yer, içimde her yer ağrıyor.
Tamam. Evet.
Kırık mı var, bir şey var.
Tamam, gel sana bir kontrol yapalım hemen. Şöyle arkaya geçiversen geliyorum ben.
Hemen hemen gel.
Şöyle öteki tarafa dön, öteki türlü dön.
Ha döneyim bak.
Dön, dön arkanı. Bu salgın var ya, herkesi bir aldı götürdü yani.
Bende bir kırıklık var ya.
Sen evet bir kırıksın ya, bir kırıklık var sende. Evet. Şimdi sana dediklerimi yapacaksın, tamam mı?
Tamam doktor bey.
Öksür. Öksür. Öksürme.
Doktor bey.
Tamam, kalk. Sende bir şey görünmüyor yalnız. Dur bakayım. Boş. Gel tamam, geç oraya otur kalbini.
Kafamla değil, kalbimde.
Oğlum sende bir şey yok, dur bakayım, bir de şu döşüne bakak bakayım.
Kalbim ağrıyor doktor bey, kalbim.
Ne oldu kalbine?
Bir hafta önce kız arkadaşım beni aldattı. Acı çekiyorum ya. Kırık.
Sen bunu baştan söylesene evladım ya. Kalk lan! Kalk!
Doktor bey, doktor neredesiniz?
Kalk! Çık lan!
Kalbim İlgilenmiyorsunuz sizin gibi devletimle.
Doktorunuzun da anasını. Lan devleti karıştırma.
Oh!
Lan!
Oh!
Ne oldu lan?
Oh! Doktor bey, kolumu kırdılar. Oh!
Dur lan, dur lan, dur lan.
Oh!
Otur, otur lan, otur lan.
Oh! Canım yanıyor.
Tamam, sakin ol.
Lütfen.
Dur Maraz.
Oh!
Dur.
Bu nasıl bir hastane?
Tamam beyefendi, olur o bizim hekim, o da hekim. Dur ver elini. Ne oldu bu eline senin ya? Nasıl kırdın bu elini? Bu nasıl bir el ya? Tamam dur bir dakika.
Doktor bey, canım yanıyor.
Tamam.
Yapmayın.
Tamam dur hemen.
Lütfen. Oh, oh.
Dur şuradan iki tane de tahta koyak şuraya. Heh, bir tane tahtayı şöyle tutturacak.
Bunlar boğaz için değil mi doktor bey?
Alakası yok. Kandırıyorlar sizin gibi cahilleri. Sen sakin ol. Bana sal şu elini. Heh.
Nereye geldim ben?
Nereye geldin? Hastaneye geldim şu anda.
Ha tamam. Ah.
Ne?
Ah. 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 Ah.
Bekleyin, sarıyorum.
Ah. Doktor bey.
Efendim.
Ah.
Ah.
Biraz daha nazik olur musunuz?
Sarıyorum.
Ah.
Ah. Of. Vallahi billahi.
Doktor bey, merhaba.
Aa, gel bakalım.
Beni hatırladınız mı?
Lan hatırlamaz olur muyum? En son şurada bana. <laughs> Gel otur bakayım.
Vallahi billahi.
Hadi bakalım açalım.
Bakalım şimdi.
Açalım.
Doktor bey, bir şey sormak istiyorum.
Kaç ay oldu? 7 mi oldu? 6 mı?
7.
7 mi oldu? He.
7 ay.
Evet sor.
Biz bunu açacağız ya.
Bunu açacağız evet. Şu an bekle. Şuraya imza attıydım bak duruyor hala.
Vallahi billahi.
İnsan bir elini yıkar, ne kadar pis adamsın.
Siz yıkama dediniz ya.
<laughs> He, doğru, yıkamamak lazım. Yıkamamak lazım. Hadi bakalım açalım.
Doktor bey, piyano çalabilecek miyim?
Efendim. Çalacaksın tabii yavrum. Ha, manyak.
Gerçekten.
Tabii lan.
Eskiden çalamıyordum o yüzden. Doktor bey.
Allah belanı versin.
Doktor bey!
Ne oldu lan?
Doktor bey!
Ana.
Yardım edin! Elimi Doktor bey!
Ana, ana, ana. Çivi batmış lan.
Aa!
Çivi batmış lan. Dur Maraz dur bir oğlum.
Doktor bey! Yardım et! Çıkarın ne bakıyorsunuz ya?
Tamam bir dakika bakayım ne kadar girmiş.
Aa!
Tamam tamam otur bakayım.
Doktor!
Olduğun yere otur bakayım. Otur bakayım.
Aa! Doktor bey hadi ya!
Ne?
Aa!
Tamamdır.
Elim! Aa!
Aynen, ne olacak? Geleceğim diyorum yani. Akşam geleceğim diyorum zaten. Tamam. Kardeşim sen de bir dakika dur. Tamam. Sen niye ağlıyorsun kurban olduğum ya?
Benim kolumu kestin ya.
Tamam kolunu kestik ama yani çivi, ben sana diyorum ki çivi buraya kadar girmiş diyorum ya. Buraya kadar girince bütün bedenin o pas böyle dağılırsa bütün etrafını mı kesseydik yani? Ne var ona? Bak zaten bu var. Yani o da olur. O da olur olur olur.
Peki nasıl yapayım?
Yani bunda üzülecek bir şey yok zaten. Bak karizmatik oldu lan, sallanıyor mesela. Anladın? Önce sallanıyor mu? Yok sallanmıyor. Hadi bakalım.
Sallanıyorlar.
Hadi bakalım tamam. Yapacak bir şey yok artık. Ben sana o kolunu kargolayacağım hadi.
Ben sizi şikayet edeceğim.
Sen beni niye şikayet edeceksin ki? Ben ne yaptım yani, bir az bir şey ne yaparsan yap. Aynen geleceğim okey yani tabi. Geçenlerde zaten hesap bende kaldı yani. Ney? Ney? Bu sana demiyorum. Bu ölmüş oğlum zaten. Diğerlerinin yanına götürün bunu hadi. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir önceki videoda market yapmıştık. Bu videoda da hastane bölümünü yaptık. Bir sonrakinde de kasap yapmayı düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Seri hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bir önceki bölümleri de buradan izleyebilirsiniz. Öpüyorum sizleri. Cansınız. Bay bay. Yorumlarda herkesi görmek istiyorum. Lan. Gel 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 gel. Ne oldu lan eline?
Doktor bey kolumu kırdılar. Oh! <laughs> Oğlum ne gülüyorsun ya?
Çok komik ya.
Bölme, devam et.
Tamam hadi. Bir şey söyleyeyim mi Berkan, ayaklarında kokuyor ya.
Yalan atma lan.
Gerçekten kokuyor. Vallahi bak burnumun direkleri sızladı yani. Yani bu videoyu izleyenler like atmıyorsa şu an gerçekten benim burnumun direğine yazık.
Arkadaşlar yalan söylüyor, like atın.
Götüm de kokmaya başladı.
Ulan yalan atma. Burayı çekmiyorsun değil mi boxer'ımı falan?
Yok oğlum götünü çekiyor şu an.
Ha tamam.
Ne bağırıyorsun lan çocuğu?